Nereye geldik? Evet arkadaşlar, yeni AVM açıldı bizim buraya. Şimdi onun oyun parkına geldik. Bakalım nasılmış. Şimdi oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ahsen geldik mi? Ahsen bana bak. Hadi gel buraya girelim Ahsen. Hadi git. Ahsen git. Git bakalım. Ahsen. İlknur parkur gibi değil mi? Sen karar verene kadar Ahsen girdi. <laughs> Ahsen buradan gitti. Ahsen kaydırağa mı gidiyorsun? Hadi kay. <laughs> İlknur bu nasıl böyle İlknur? İlknur. İlknur bak burada ne var? Ahsen. Ahsen gitti bile arkadaşlar. Ahsen. Yine kaydırağa gel, ben seni kaydıraktan çekeyim, tamam mı anneciğim? Hadi koş. <laughs> Ah! <laughs> Ahsen nasıl geldin öyle kız? Toplar çok güzel. Hadi gel. <laughs> Yine mi kayacaksın? Hadi kay, ben seni çekiyorum. Arkadaşlar İlknur da burada ama gözükmüyor. İlknur! <laughs> İlknur nereye çıkmış? <laughs> Şimdi Ahsen gelir. <laughs> Ahsen geldi. <laughs> Ahsen kız sen ne güzel kaydın kız. Evet hadi gel. Yine mi bineceksin? Gel gel bak bunlara bak gel. Gel. Bak burada daha çok toplar var. Ahsen seni de buna bindireyim mi? Bak abla da bindi. Hadi gel seni de bindirelim. <laughs> <laughs> Ahsen. İlknur bakayım. Wow, İlknur çok güzel. Ahsen hadi sen de git. Git topların içine. O kuleye tırman Ahsen. Sonra da kay. İlknur. Gel annem buraya tırman sonra da kay. Bak Ahsen gitti tırmanmaya. Bak Ahsen tırmanıyor. Hadi git İlknur. <laughs> Ahsen bak ablaya. Ablaya bak. Bak ablanın çıktığı yerden çık. <laughs> Ahsen battı arkadaşlar. Evet Ahsen çıkıyor. Çıkıyor. Ahsen son bir tane. Kız ben seni görmedim. Ahsen çıktı. <laughs> Şimdi İlknur çekil, Ahsen'i çekeyim. İlknur. Çekil annem, Ahsen'i çekeyim. <laughs> Ahsen. İlknur. <laughs> Ahsen bana bak hadi. <laughs> İlknur yine topların içine yattı. Hadi kalkın oynayın toplarla. Otur. Ahsen hadi yine kaydıraktan mı kayacaksın? Hadi git kay. İlknur Ahsen'e top savaşı yapsanıza İlknur. Bir sürü top var. Ahsen'e baksanıza arkadaşlar nasıl gidiyor. <laughs> Seni yakına alayım. Evet şimdi Ahsen kayacak. Arkadaşlar Ahsen'i çekiyorum. Hadi gel çekiyorum Ahsen seni. <laughs> Çok hızlı kayıyor. <laughs> Ahsen gel bak abla burada. Ahsen gel. Gel Ahsen. Gel toplaşa yürümek zor mu kız? Ay Ahsen kaydı düştü. Tut elimi. Evet. İlknur. <laughs> Çık bakalım İlknur. Çıkabilecek misin? <laughs> Ahsen de burada toplarla oynuyor. Çık, aferin sana İlknur. Hadi kay, seni çekiyor. <laughs> Hadi. Gel. Kay.
Sen de onu yapmak ister misin Ahsen? Zıp zıpa mı bineceksin? Gel bak, zıp zıpın kapısı nerede kız? Aman bir şey oldu mu? Hadi git. Git bakalım zıp zıpa. İlknur nerede arkadaşlar? Aha, İlknur burada. İlknur'u buldum. Yapacaksın mı? Hadi yap, sen bunu çok seviyordun. Hatırlıyor musun? Yapıyordun önceden. Ahsen burada zıplıyor arkadaşlar. İlknur da burada. Çık bir kata. Çık. Hadi git. <laughs> İlknur arkadaşlar bunu beğendi. Burada sıraya girmiş. Ahsen de şimdi buraya gitti. <laughs> Hadi git Ahsen. Neyi, seni mi? Ama seni çekiyor. Hadi gel seni çekelim. İlknur istedi arkadaşlar. Şimdi İlknur'u çekmeye gidiyoruz. Çekiyorum. <laughs> Eğlenceli mi? Arkadaşlar burası büyük, kocaman. Aa, ama Hasan kaymak istemedi. Kaymayacaksın mı? E nereye gideceksin? Gel seni bindireyim. Bırak onu. Gel. Gel bakalım. Ahsen yine bindi buna. Ahsen. Hop hop. Bak buradan gitsene bak. Buradan gitsene. Çık. Sen de binsene Ahsen'le birlikte. Hatta kamerayı verim, Ahsen'le kendini çek. Güzelce kameraya bakarak çek. Ahsen gitti bile İlknur.
Arkadaşlar gelin nereden kayacağımızı seçelim. Gelin hadi nereden kayacağımızı seçelim hadi. Gelin seçelim nereden kayacağımızı, sonra oradan kayalım. Olur mu arkadaşlar? Ayşe de buradaymış.
Asel hadi gel bunun içini gezelim mi? Hadi gir bakalım. Asel bu ne iş? Büyük. Asel ben korkarım.
Ben senin eline yapacağım.
Tamam git sen git. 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 Buradan ablayı görebiliyorum. Abla şurada. <laughs> Hadi kay, ben de aşağı iniyorum. İlknur çok güzel ama burası değil mi? Kız Ahsen'i yine kaybettik ya. Ahsen nereye gitti? Nerede ki Ahsen? Yine kayboldu Ahsen.
Zeynep'in Meva'nın süresi dolmuştur.
İlknur burada. Peki Ahsen nerede? Ahsen ben de seni arıyordum kız. Sen nereye kayboldun?
Sen yapsan kaymaya gidiyor adam.
Kaydıraktan mı kaydın? Ahsen bunu yapmak çok zor ya. <laughs> Bakalım. Şimdi hadi bir daha yapacağım bak. Bana bak. <laughs> Dur. <laughs> Gel sen buna. Otur hadi. Yapıyorum tamam mı? <laughs> Ve <laughs> yeter. Artık yeter. Yoruldum.
Anne gel gel.
Nereye götürüyorsun beni? Ak düşüyorduk az kalsın. Hasan nereye gidiyoruz böyle? Nereye? Hadi çık bakalım. Çık, ben de geliyorum, çık. Hadi çık.
Elimi tut. Elimi
Tuttum. Hasan çok korkunç. Çok yüksek. Tamam geliyorsun sen, çık. Geldi.
senin elinden tutacağım.
Tamam.
Kamerayı bana ver, kayarken çekeyim.
Tamam hadi gel. <laughs> Hasan kayacak. Hadi otur. Gel. İlknur sen de Ahsen'in yanında ol. Koş Ahsen'e yetiş. Ama dikkat et ona çarpma aşağıya.
Hasan çekildin mi?